Belediye meclisinde karar alma sürecini konu alan videoda oylama yöntemleri, oylama terimleri, karar yeter sayısı, oylamada eşitlik, çekimser oylar ve meclis kararlarının kesinleşmesi konuları ele alınmaktadır. Oylama yöntemleri. Mecliste oylama usulleri gizli, işaretle ve açık oylama olmak üzere üç türlüdür. Gizli oylama, meclis üyelerinin oy pusulasına seçeceği kişi veya kişilerin adlarını ya da bir teklif hakkında kabul, çekimser veya ret yazıp, tanıtıcı hiçbir işaret koymadan sandığa atmasıdır. Gizli oylamalarda kullanılacak oy pusulaları zarfla birlikte başkanlıkça mühürlü şekilde düzenlenir. Oylama bittikten sonra katip üyeler tarafından sandıktan çıkan zarflar sayılır ve üye sayısından fazla olmadığı tespit edildikten sonra zarflar açılır. Başkanlık Divanı, Encümen üyeliği ve Denetim Komisyonu üyeliği seçimleri gizli oylama ile yapılır. Meclis kararı ile başka konularda da gizli oylama yapılabilir. İşaretli oylama, meclis üyesinin elini yukarı kaldırarak veya ayağa kalkarak kabul, çekimser veya ret şeklinde oyunu açıklamasıdır. İşaretle oylamada oyları tespit etmek başkanlık divanına aittir. Çoğunluk olup olmadığı hususunda tereddüt olursa, bir defa daha oylama yapılır. Tereddüt giderilemediği takdirde ad okunmak suretiyle açık oylamaya başvurulur. Açık oylama, üzerinde üyelerin ad ve soyadları yazılı oy pusulalarının sandığa atılması veya varsa elektronik oylama mekanizmasının çalıştırılması ya da üyelerin adlarının okunması üzerine, adı okunan üyenin ayağa kalkarak kabul, çekimser veya red demesi suretiyle yapılan oylamadır. Meclis üyeleri oylarını bizzat kullanırlar. Ancak, gizli oylamalarda fiziki bakımdan engeli olanlar tayin edecekleri kişiler eliyle oy kullanabilirler. Oylama karar terimleri. Mecliste görüşülen konular, mahiyetine göre salt çoğunluk, nitelikli çoğunluk, oy çokluğu veya oy birliği ile kabul veya reddedilir. Reddedilen bir konu meclisin aynı toplantısında yeniden gündeme alınıp görüşülmez. Salt çoğunluk, belli sayının yarısından fazla olan çoğunluğu. Nispi çoğunluk, aynı yöndeki oyların, diğer oy topluluklarından fazla olması durumunu. Nitelikli çoğunluk, kanunun belli durumlarda aradığı üçte iki veya dörtte üç gibi belirli bir çoğunluğu. Oy birliği, meclis toplantısında bütün oyların aynı yönde olması durumunu. Oy çokluğu, meclis toplantısında oyların aynı yönde olmaması durumunu ifade eder.
Belediye meclisinde karar yeter sayısı. Meclis, bir konu üzerinde toplantıya katılanların en az salt çoğunluğu ile karar alabilir. Bununla birlikte her durumda karar yeter sayısı üye tam sayısının dörtte birinden az olamaz. Meclis üye sayısı ile meclis üye tam sayısı farklıdır. Meclis üye sayısı meclisteki toplam üye sayısını ifade eder. Meclis üye tam sayısı ise meclisteki üye sayısına belediye başkanının ilavesiyle ulaşılan sayıyı ifade eder. Örneğin, otuz yedi üyeli bir mecliste üye tam sayısı otuz sekizdir. Bu meclis en az yirmi üyenin katılımı ile toplanabilir. yirmi üyenin katılması ile toplanan mecliste en az on bir üyenin kabul oyu ile karar alınabilir. Belediye meclisinde oylamada eşitlik durumu. Oyların eşitliği halinde başkanın kullandığı oy yönünde çoğunluk sağlanmış sayılır. Bu durum sadece açık oylamalarda ve karar yeter sayısı bulunması durumunda geçerlidir. Belediye meclisinde gizli oylamada eşitlik durumu. Gizli oylamalarda eşitlik çıkması durumunda oylama tekrarlanır. Eşitliğin bozulmaması durumunda meclis başkanı tarafından kura çekilir. Belediye meclisinde çekimser oylar. Çekimser oyların kabul veya ret oylarına bir etkisi bulunmamaktadır. Oylama sonucunun yalnızca kabul veya ret oyları esas alınarak belirlenmesi gerekir. Belediye meclisinin kararlarının kesinleşmesi. Belediye meclisinin karar alma sürecinin ilk aşamasında, meclis tarafından gündemdeki konu oylanarak kabul edilir. Meclis tarafından kabul edilen kararlar belediye başkanına gönderilir. İkinci aşamada belediye başkanı, yeniden görüşülmesi için meclis kararını geri göndermez ise kesinleşmesini sağlar. Bu durumda kararın kesinleşmesi, beş günlük süreyi beklemeden kararın mülki amire gönderildiği tarihte veya beş günlük sürenin sonunda gerçekleşir. Üçüncü aşamada, meclis kararları kesinleştikten sonra en geç yedi gün içinde mülki idare amirine gönderilir. Başkanın meclis kararını geri göndermesi. Belediye meclis kararlarının belediye başkanı aşamasında ikinci bir durum daha bulunmaktadır. Belediye başkanının meclis kararını geri gönderme yetkisi bulunmaktadır. Belediye başkanı, meclis kararını hukuka aykırı görür ise, belediye meclislerinde beş gün, büyükşehir belediye meclislerinde yedi gün içinde gerekçesini de belirterek, meclise yeniden görüşülmesi için geri gönderebilir. Başkanın kararı geri göndermesinde meclisin ısrar kararı. Belediye meclisi, başkanın itiraz ettiği kararı yeniden görüşür. Meclis, önceki kararında hiçbir değişiklik yapmadan, üye tam sayısının salt çoğunluğunun oyu ile tekrar kabul ederek kararında ısrar eder ise, başka işleme gerek kalmadan karar kesinleşir. Yeniden görüşülen konu için kabul oyları meclis üye tam sayısının salt çoğunluğuna ulaşamaz ise ilgili konu kabul edilmemiş sayılır ve gündemden düşer.
Burada, dikkat çeken konu, kararın ilk kabulünde hazır bulunanların salt çoğunluğu yeterli olurken yeniden görüşme sonucu ısrar kararında meclis üye tam sayısının salt çoğunluğu aranmasıdır. Israr kararı belediye başkanı tarafından tekrar meclise iade edilemez. Bu durumda meclis kararının kesinleşme tarihi, ikinci kararın tarihidir. Belediye başkanının itiraz ederek yeniden görüşülmek üzere meclise gönderdiği karar meclis tarafından değiştirilerek kabul edilirse, bu artık yeni bir karardır. Bu ısrar kararı sayılmaz. Belediye başkanı tarafından yeniden meclise geri gönderilebilir. Meclis kararları kesinleştikten sonra en geç yedi gün içinde mülki idare amirine gönderilir. Meclis tarafından kabul edilen kararlar mülki idare amiri tarafından onaylama ihtiyacı bulunmadan kesinleşmekte ve yürürlüğe girmektedir. Genel olarak mülki amirin meclis kararını kabul etmeme, geri çevirme, onaylama yetkisi bulunmamaktadır. Bazı kararlar bu sürecin dışında tutulmuştur. Cadde, sokak, meydan, park, tesis ve benzerlerine ad verilmesi ve beldeyi tanıtıcı amblem, flama ve benzerlerinin tespitine ilişkin kararlar mülki idare amirinin onayı ile yürürlüğe girer. Mülki idare amirine gönderilmeyen kararlar yürürlüğe girmez. Büyükşehir İlçe Belediyesi meclis kararlarını kaymakama, Büyükşehir Belediye Meclisi valiye gönderir. Kesinleşen meclis kararlarının özetleri yedi gün içinde belediye tarafından uygun araçlarla halka duyurulur.